Merhaba arkadaşlar, Arşivci Adam'ın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size çok taze bir oyundan bahsedeceğim. Çünkü oyunumuz bugün çıktı. Yani bu videoyu izlediğinizde çıktı çıkacak saatler arasında her an çıkabilir veyahut da çıkmış olabilir. Maniac isimli oyun. Harbiden manyak bir oyun. Zaten şu an Steam sayfasında ufak görüntüleri görüyorsunuz. Bir GTA 2 havası var. GTA 2'yi görevsiz oynadığınızı düşünün. Yani GTA 2'yi GTA 5 mantığıyla oynadığınızı düşünün. Free, görev yok. Yani var da yok. Tamamen katliam yap ve geliş ve geliştir üzerine bir oyun. Şahane bir oyun. Steam sayfasında Türkçe dil desteği yok dese de oyunda Türkçe dil desteği olacak arkadaşlar. Bu da size benden ufak bilgi olsun. Gerçi ben bu videoyu çektiğimde Türkçe dil desteği yok diyor ama belki çıkmaya yakın ekleyebilirler ama Türkçe dil desteği var. Oyunu zaten göreceksiniz. Bir bakalım hızlıca Maniac nasılmış, hemen ardından puanlayalım. Evet arkadaşlar, Maniac oyununa hızlı bir bakış atacağız. Ardından ben zaten sizlere gerekli açıklamaları yapacağım. Başlangıç diyoruz. Gördüğünüz gibi oyunda Türkçe dil desteği var. Başlangıç dedim ve oyun başlıyor. Evet, GTA 2 gibi bir haritamız var. Arkadaşlar bazı görevlerimiz var. Gitgide karakterlerimiz açılıyor. Şu an Sarhoş Noel Baba'dayız. Sağlık fazla, hız yavaş, silah kullanımı düşük. Görevlerimiz şunlar. Nükleer saldırıya ulaşmak için 20 dakika hayatta kal. 20 dakika boyunca herhangi bir sıkıntıda kalmaya, yani bir sıkıntı yaşama diyor. İkinci görevin üzeri karalı anlamıyoruz. Kızlarla Pina Colada. Alkolün benim için kötü olduğunu düşünüyordum. Bu yüzden düşünmekten vazgeçtim. Özlü bir söz. Hemen bir bakalım. Ben önceden oynadığım için 2350 dolarlık bir birikimim var arkadaşlar. Burada bir sürü özellik var. Bak, en çok istenen. Takip seviyeleri daha hızlı gelir. Böylece nükleer saldırıya daha az zaman kalır. Yani şöyle bir şey var arkadaşlar. Eğer aranma seviyeniz artarsa da nükleer saldırı daha önce oluyor. Önemli olan nükleer saldırıya kadar halkı oyalayabilmek. Hemen başlayacağız. Bir Noel Baba'yız. Bak tuşlar çok basit. WASD ile oynuyoruz. Sağ tekme atıyor. Space zıplıyor. Solda sol tuşta vurmakla ilgili. Sadece şöyle bir sıkıntı var. Oklar, yani yön kontrolü çok zor. Bak zaten 65 level up. Şuraya gideceğiz. Şu arkadaşlarımız var. Bize sürekli özel görevler veriyor. Hani görev değil de update veriyor. Sokak kavgacısı daha hızlı çalışır. Upgrade. Daha hızlı bir araba hırsızı veyahut da para mıknatısı özelliği. Ben araba hırsızını alıyorum. Zaten sürekli bu adamlardan çıkıyor. O yüzden şey değil, bak şöyle direğe bir daha çarpacağım. Oyun çok iyi. Bütün ondan parayı çektim. Aa, siz şu kısmı görmüyorsunuz. O yüzden kameramı şöyle alıyorum.
Bak nükleer saldırıya 20 dakika kaldı diyor. Sağ tarafta gördünüz. 400 metre sonra bir level up'ımız var. Bak polis aha gördü beni. Polis peşimde. Ortada üstte de hemen polis aranma seviyesini görüyorsunuz arkadaşlar. 270 metre. 188 ok aşağıyı gösteriyor. Ha, level up burada. Molotof aldık. Bak molotofun hemen şeyi geldi. Q ile molotof atabiliyoruz. Aranma seviyemiz arttığı için sayaç çok az bir şey daha hızlı artacak. Ne kadar hızlı olursa o kadar iyi. Hemen şuradan bir upgrade'imizi alalım. Bak ne diyor? Beyzbol sopası. Verilen tüm hasarı arttırır. Psikopat veyahut da kurşuna fısıldayan. Ama ben psikopatı alacağım çünkü şu an silahım mermim yok. O yüzden gerek yok. Verilen tüm hasarı arttırsın bana daha iyi gelir. Bak hemen bir tane daha level up açıldı. Mermileri görüyorsunuz arkadaşlar kuş bakışı olduğu için o yüzden keyifli. Yani bu şekil kolay. Sel olarak yani yayan yolu seçerseniz kontrolü kolay, ancak bir arabaya binerseniz araba kullanımında cidden çok zor. Sol tarafta can barını görüyorsunuz. Size oyunla ilgili birazdan detaylı bilgiler vereceğim zaman geçtikçe. Hemen şuradan bir upgrade daha alalım. Bak ne veriyor? Sokak kavgacısı. Kurşun önder. Çalışmalarınızı takipçileriniz ilgisini çekiyor. Ne anlama geliyor bilmiyorum. Şu an ihtiyacım yok. Daha hızlı çalışma hızı. Bana lazım olan bu. Bak canımın adına koydu. Canımın adına koydu. 55 metre sonra level up var bir tane. Oh. Bu level up'ı da alayım. Canım çok az. İyileştir ve onar. Çok güzel. Şöyle E ile arabayı aldım. Araçla kaçacağım. Arabanın adına koydular gördüğünüz gibi. Aranmam henüz 2 yıldızdayken böyle oldu. Arabadan hemen atladım. Öldüm. 4 yıldız alabildik. Takip seviyesi en yüksek 5 yapmışım. Şu an 4. Hayatta kalma süresi 2500 yapmışken şu an 1700. Toplanan para 1040 iken şu an 530. Toplam hasar 5000'den 2800. Yani şu an aslında çok iyi bir şey yapmamışım. 46 polisten 12 polis öldürebilmişim vesaire vesaire. Bak burada kazandığım başarımlar yazıyor veyahut da yolda olanlar. Uzaktan patlatılmış bir bombanız varsa aynı anda daha fazla serbest bırakmak için bu düğmeye basılı tutabilirsiniz dedi. Benim için şu an alakası yok. Bir tane kurşun geçirmez yelek aldım. Mesela en ufak bir şeyle para kazanıyorsunuz aslında fark ettiğiniz gibi. Bak şöyle hemen altın toplayabiliyorsunuz. Oha hemen peşime düştü lan. Ayıp ayıp. Koşucu bayağı bir komik yani Space'e basınca şöyle zıplayarak kaçma olayı var. Bak şu an bana ne veriyor? Demir canavarı. Araç zırhlarını arttırır.
Şöyle bir şey düşünün. GTA 2 zaten başında da bahsetmiştim. GTA 2 ile Vampire Survivors diye bir oyun var. Belki biliyorsunuzdur. Bu ikisi evlense ve bir çocuk yapsa bu oyun olur. Mantık böyle ilerliyor. Yani bak hemen polis yine peşime takıldı. Zıplayarak kaçıyorum şu an. Noel Baba ile hayata başlıyoruz. İnsanlara zarar vererek para kazanıp üzerine ekipman daha fazla geliştirme yaparak ilerlediğimiz bir oyun gördüğünüz üzere. GTA'da görev yapmak yerine burada bam güm giriyoruz. Onlar orada oyalansın. Kontrolü alış. Arkadaşlar kontrolleri zor. Ciddi anlamda bunu söyleyebilirim. Kontroller cidden zorluyor. Yani aslında kaotik bir dünyadayız. Fark ettiğiniz üzere bu kaotik dünya bizleri bekliyor. Her tarafta polis arabaları var. GTA'dan daha fazla polis arabası var. Ve öldüğüm için 20 dakika yeniden başladığı için ve bak daha 19 dakika kaldı diyor. Yani kontroller yayan olarak kolay ama arabalarda felaket zor. Çünkü bak arabada yana döndüğümde hala diğer ile gidiyorum ama kamera biraz daha şey oldu. Aşağı dönüp yaptığımda böyle zorlanıyorum. Hemen şuradan geliştirme alıyorum. Şunu alacağım. Hollywood arttırıcı. Neymiş bilmiyorum. O arabayı alacaktım. Araba kaçtı. Kamera fazla oynadığı için bizim de işimiz zorlaşıyor. Şuradan hemen bir görev arttırmam lazım. Silahım var. Kurşuna fısıldayan. Evet. Biraz daha keskin nişancı olabiliriz. Bak sağda da başarımlar yazıyor zaten. 4 tane bebek arabalı insan öldürmüşüm. 2 tane şemsiye dikmişim. 3 sivil sanırsam. Yani çıtır çerezlik bir GTA 2 düşünebilirsiniz arkadaşlar oyun hakkında. Zaten görev yapmak oldukça zor. Yani şu görevi tamamlamak, 20 dakika boyunca hayatta kalmak. 600 metre ile yukarıda level up var diyor ama 600 metre yukarıya çıkabilir miyim acaba? Hemen. Evet bak ikinci FBI. Az önce sivil polisti. Şu an FBI var. Yolu kapatmışlar. Gördünüz mü? Çok az canım kaldı. Şemsiye bilerek yıktım başarım kazansın diye. Çünkü 5. şemsiyeyi anca yıkabildim. Yani aslında oyunun namuslu bir vatandaş gibi de oynayabilirmişiz diyeceğim ama maalesef öldüm. Bakalım bu sefer kaç yıldız aldık? 5 yıldız. En yüksek kullanmışım zaten önceden de. Evet şu an hayatta kalma süresini geçtim. Toplanan para biraz daha az. Toplam hasar çok az bir şey daha fazla. Aynı. Polis aynı. Aynı aynı. Ulan her şeyi aynı yapmışım ya. En yüksek rekoru kıramamışız. Neyse bakalım. Maniac böyle bir oyun arkadaşlar. Ben oyuna devam edeceğim. Çünkü daha bir sürü karakterimiz var. En son su sevimli bir kızımız var galiba. Veyahut da özel. Bak kilit açmak için 17 bebek şeyi diyor. 30 mafya üyesi öldür. 15 tane sosisli sandviç sandığı. 25 taksi, 30 çocuk. Bunları yaparsak bu karakterler de açılacak. Bir bakalım nasıl devam edecek. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Başka oyunlarda görüşmek üzere. Ama bitirmeden önce hemen bir puanlama yapalım. Puanlamamız eksik olmasın. Puanlama bu sefer finalde olsun. Grafikleri 7.5 veriyorum arkadaşlar. Ses ve müzik. Bak hemen polis peşime düştü. Daha hiçbir şey yapmadım. İnsaf.
Ses ve müzik yani biraz sakin ve az kaldığı için 7 veriyorum. Oynayış 6 veriyorum. GTA seven tüm kitleye hitap ediyor. Gördüğünüz üzere. Oynayış süresi belirsiz çünkü tamamen eğlence amaçlı çıtır çerez bir oyun. Arşiv puanım 7.5. Bu arada aldığımız başarılar bir sonraki hayatta yine üzerimizde kalıyor. Bilginiz olsun. Yani başarımlar dediğim update'ler. Ama arşiv puanım 7.5. Bunda değişen bir şey yok. Benden şimdilik bu kadar. Son olarak psikopatlığı arttırıyorum. Başka oyunlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Adios muchacho. Çok iyi patladı. Bu aracı da patlatırsam. Tek elde bu arada başarımları yapmanız gerekiyor. Bunu da son anda ekleyeyim. Polis araçlarını patlatarak oyuna veda ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Adios muchacho.